Milletle ne kadar iç içe, milletin değerleriyle, bu kelimenin altını kırmızı, üstünü de sarı harfle çiziyorum. Milletin değerleriyle ne kadar özdeşleşmişseniz bu kadar size olan güven fazladır. Yoksa sayınız 3'tür, 5'tir, 6'dır. Ve orada da kalır. Badanaj yaparsınız. Yerinizde saydıkça sayarsınız. İçinizdeki o haset, içinizdeki o kin, müminlere karşı olan kin bitmedikçe Allah sizi kininizde boğar. Bu cümlem de son cümlem olsun. Mümin mümine karşı şefkatlidir. Yanlışı varsa da nasihat eder. 1, 2, 3, 4, 5, 100 bırakmaz peşini. Mümindir. Ehli kıbledir. Namaz kılıyor. Peki ya münafık? Eline fırsat geçtiği zaman seni bir kaşık suda boğacak olan münafık öyle mi? Nasihatini kime yaparsın sen? Kiminle berabersin? Kiminle kol kolasın? Bir kendini insan kontrol etmez mi ya? Şöyle bir gözlüğü çıkarıp bir bakmaz mı? Bu kadar mı insan kör olur? Bu kadar mı insan değerlerinden vazgeçer? Mümin müminle beraberdir. İyi günde kötü günde. Hatalarıyla eksikleriyle. Ayet ne diyor? Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. Onunla beraber olanlar diyor, müminlerin dışındakilere karşı şiddetlidirler. Yani onlara karşı tavır alırlar. Aynı anda demeç vermezler. Kapalı kapılar ardında düzen kurmazlar. Ruhamâ'u beynehum diyor ayet. Kendi aralarında merhametlidirler. Hata olsa da birbirlerine nasihat ederler. Bunu niye anlamasın bir mümin? Niye? Kinden başka ne var? Bunun tek karşılığı, tek sebebi vallahi kindir. Vallahi hasettir. Billahi çekememezlik. Ve vallahi ve billahi dünya menfaatidir. Hiç kimse kendisini kandırmasın. Hiç kimse. İslam'ın değerleri ortadadır.